Benim iskeletimin ayağı kırılmıştı. Babam da tamir etti. Ne güzel oldu. Şimdi oynayabilirim Minecraft. Ay! Zombi, ne yapıyorsun sen burada? Hiçbir şey aramıyorum. Sadece insanı öldürmek istiyorum. Dur. Enderman geldi, öldürdü onu.
Fakat ev yapamadım. Kendime tatlı bir araba.
Ah, düştüm, kafamı vurdum. Ah, ellerim geliyor, ellerim. Ne oluyor ellerime? Ah, İskender merhaba. Şimdi size Minecraft'ın en güzel şeyini yapacağım. Ama ne yapacağımı bilmeyeceksiniz. Çok güzel bir şey yapacağım. Ender Dragon'u yapamayacağım. Çünkü anahtar bunda. Çok güzel bir şey yapacağım Minecraft'la ilgili. Şimdi arkadaşlar bir zombi yapacağız sizinle beraber. Ama nasıl olduğunu bilmeyeceksiniz. Yani bir bildiğiniz zombi.
Anne, gelmesene.
Şimdi şöyle zombinin bir vücudu olması. İyileşmiyor. Nerede o uzun Legolar? Şöyle.
Bana bakıp bakıp duruyorlar. Orada iki tane iskelet var.
Ben Minecraft şarkısı söyleyeceğim. Minecraft zombisi yapıyorum. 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 Minecraft zombisi. Minecraft zombisi. Minecraft zombisi. Minecraft zombisi. Minecraft. Minecraft zombisi. Minecraft zombisi. Minecraft zombisi. Uf, minik zombi ama ayakta durmuyor. Şöyle yapalım bir dakika. Dur, dur.
Altın elmam var bak.
Altın elmam var bak.
Çıkaralım ya.
Bir de kafa sallıyor.
Ben arkadaşlar Minecraft zombisi yapıyorum. Minik zombi yapıyorum. Ama ha, sığdı. Böyle. Minik zombi. Bunu koyuyoruz. Bunlardan koyuyoruz. Ve de bu kareden koyuyoruz. Minik zombi oluşuyor. Böyle. Bir de şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi son yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Zombi yaptım. Minik zombi. Böyle. Bunlardan yaptım. Bunlardan. Elinde kalkanı var. TNT'si var. Enderman bu. Bu Enderman mesela. Bir kolu düştü. Bu Enderman. Bu da iskelet böyle. Oturabiliyor. Yatabiliyor böyle. Bu da inek böyle. Bu da domuz. Bu siyah iskelet nedir ki? Bu da normal iskelet. Bu iskelet bir iskelet atı var böyle. Yakından göstereyim iskeleti ve atını böyle. Şöyle bir büyük bir son bir şeyimiz var, kalemiz var. Böyle şurasında zombi var, burasında adamımız var. Dur bozuldu. Böyle zombi kalesi de böyleydi. Bunu da gösterelim.